Zeytinyağı ve Hindistan cevizi yağı, biberiye yağı, adaçayı esansiyel yağları ve karabuğday yağı gibi tamamen doğal içerikli kefir sabunlarından birisini tercih edebilirsiniz. Bu sabunda kimyasallar, uçucu yağlar veya yapay renkler olmamasına dikkat edin. Böylece kefir sabununu siz ve bebeğiniz rahatlıkla kullanabilir. Uzmanlara göre kefir sabunu saçınızda harikalar yaratıyor. Kuru ve kırılgan saçlarınız varsa o zaman bu ürün tam size göre. Saç derisini nazikçe nemlendirerek saçınızı pürüzsüz ve ipeksi hale getirir. Sadece bu da değil. Kefir sabununun saç dökülmesi, kırık uçlar ve ince saçlar için faydaları olduğu görülmüştür. Kefir saçlarınız için birçok sebepten dolayı iyidir. Kefir saç tellerinden su içeriğini kaybetme olasılığını azaltır. Bu özellikle kuru ve kıvırcık saçlarla mücadele edenler için faydalıdır. Kefir ayrıca saç uzamasını da hızlandırır. Kefir saç maskesi kullanıyorsanız bu özellikle doğrudur. Kefir saç maskesi, yumurta ve bir çorba kaşığı kefir veya küçük bir porsiyon kefir sütü karıştırılarak kolaylıkla üretilebilir. İnce bir macun haline getirin ve saça uygulayın. Birkaç haftayı aşkın düzenli kullanım saç sağlığınızda kesin bir değişikliğe yol açabilir. Kefir sabunun cilde faydaları. Canlı kültürlerden üretilen doğal fermente içecek kefir tanelerinden yapılır. Kefir sabunu cildin pürüzsüzlüğü ve yaşlanmayı geciktirici etkisi için probiyotikler, proteinler, vitaminler ve mineraller açısından zengindir. Kimyasal maddeler, parabenler, ftalatlar veya yapay renkler yoktur. Egzama, rozasi, psoriatik cilt ve akne gibi sorunlu CiltBakımı için uygundur. Kefir sabunları küçük partiler halinde yapılır. Bu nedenle her yeni sabun partisi için taze yapılmış kefir kullanılır. Sabun yapımı sırasında sıcaklık 40 santigrat derecenin üzerine çıkmaz. Bu da probiyotiklerin hayatta kalmasını sağlar. Kefir sabunu olağanüstü bir cilt bakım ürünüdür. Kurumuş ciltleri nemlendirmede olağanüstü faydası vardır ve vücudun kırışıklıklara ve şişkinliğe önemli faydaları vardır. Kefir sabunu nasıl kullanılır? Kefir sabununu banyoda cildinize ve saçlarınıza suyla köpürterek uygulayabilirsiniz. Aynı şekilde günde bir ya da iki kez yüzünüzü suyla ve sabunla köpürterek yıkayabilirsiniz. Kefir sabunu nasıl yapılır? Deneyimli bir sabun üreticisi veya yeni başlayan biriyseniz her şeyi hazırlamaya özen gösterdiğiniz sürece aşağıdaki tarifi takip etmek inanılmaz derecede kolaydır. Kefir kullanarak sabunun geleneksel su bazlı bir sabundan daha kremsi ve daha nemlendirici olacaktır. Ayrıca kefir, taze meyve, şeker kamışı ve süt dahil olmak üzere çeşitli organik bileşiklerde bulunan bir grup kimyasal bileşik olan alfa hidroksit asitleri içerir. Pek çok cilt bakım ürününün temel bileşenleridir ve ölü yüzey hücrelerini soyarak ve kolajen üretimini uyararak cildin durumunu iyileştirmeye yardımcı olabilirler.